Bugün yine sonucumuz çok iyi. Çakılla beraber şöyle küp parçaları da gelmiş. Artık bu küpün içinde ne varsa. Şöyle iki parça. Merhaba. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir bölgeye geldik. Ee, burada nabit altın bulmuştuk. Şimdi bugün burada bir üç dört saatlik bir çalışma yapacağız. Ee, savak kullanacağız bugün. Aldığımız yerleri nereden altın al- alıyoruz savak kullanırken. Onu sizinle paylaşacağız. Ee, birkaç pan aldım ben. Oradan biraz altın çıktı zerrecik halinde. Yani burada nabit altın da bulmuştum ben. İnşallah bugün de güzel bir sonuç çıkarırız. Şöyle bir çalışmaya başlayalım. Şu çakılla beraber şöyle küp parçaları da gelmiş. Artık bu küpün içinde ne varsa. Vallahi şimdi suyla beraber akıp gelmiştir. İnsan uğraşsa şu küpün içinde olanları da bulabilir. Şöyle toprağı şu çalının dibinden alacağım. Bu çok eski bir çalı. Gördüğünüz gövdesi bayağı kalınlaşmış bir çalı. Şimdi uzun süredir bu çalı buradadır. Altın varsa toplamıştır bu çalı. Nehir böyle geliyor. Bu nehirde arkadaşlar nehrin şekline pek dikkat etmiyoruz. Niye? Çünkü sürekli yatak değiştiren bir yere. Bir nehir. Sürekli o tarafa bu tarafa geliyor. Ee, hemen şu küçük akıntıdan da savak yeri yapacağım. Savağı buraya kuracağım. Şöyle sağdan gidiyor. Ben savağı şuraya kuracağım. Ha şöyle bir iki pan aldım buradan. Ufak zerreler halinde altın çıktı. Bayağı bir üç dört saatlik bir çalışma yapacağız. Ondan sonucu sizinle paylaşacağız. Ben savağımı kurayım arkadaşlar. Zaten direkt kumda pana eleyip e, savaktan geçireceğim. Biz başlayalım şimdi. Savak yerini yapayım, oraya biraz kazıyım. Biraz da su vereyim oraya. Savak biraz güzel su alsın.
Bu da yaptığım savak. Bir iki defa kullandım. İlk defa sizinle paylaşacağım. Bu, şu bölgede ben biraz savak yeri yapayım. Evet arkadaşlar, savağımız bu şekilde. Şimdi toprak da bırakacağım.
Yani şöyle çok güzel hemen yıkama yapıyor. Sabahta tıkanma da yok arkadaşlar. Genelde sabahlar tıkanma yapıyor. Bunda pek bir tıkanma da olmuyor. Şöyle şu yuvarlaklar daha güzel tutuyor. Yuvarlakların tutulması daha iyi. Sabahımız bu şekilde çalışıyor. Bir iki üç saat çalışacağız. iki üç saat sonra çalışmadan ne çıkacak onu da sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Ee, ben sabah kullanmayı pek sevmiyorum. Okumu ele, sonra sabahtan geçir, sabaha ele, bir sürü zaman alıyor. Genelde ben hep direkt panla çalışırım. Arkadaşlar bir pan yaptığınız zaman da bir panı on beş yirmi dakikada yapmanıza gerek yok. Yani seri bir şekilde yapın. Böyle bir pan iki üç dakika, en fazla beş dakikanızı alsın. Yani şöyle bir panla on beş dakika yirmi dakika uğraşmanıza gerek yok. Şöyle bir pan örneği de göstereyim size arkadaşlar. Şimdi bir tane pan yapacağız. Bir pan kaç dakika alıyor? Bir ona bakalım.
Yani böyle seri bir şekilde panlama yapın. Öyle çok uğraşmanıza gerek yok. Şöyle ilk başta biraz fazla çalkalayın. Altın varsa cibe çöksün. Ondan sonra seri bir şekilde panlama yapın arkadaşlar. Ben buna biraz az toprak koydum tabi. Çok toprak da koysam bu sürenin iki katı olsun. Yani şöyle bir panın şu kadar sürede bir pan yapabilirsiniz. Tabi bunda şu küçücük bir zerre var şurada. Sadece küçük bir zerre çıktı orada. O da biraz az toprak aldım. Bir pan sadece şu kadar sürsün arkadaşlar. beş on dakika böyle yirmi dakika böyle pan çalkalamanıza gerek yok. Bak, küçücük bir zerre bile panın altında kalıyor. Yani biraz seri panlama yapın. Seri panlama yaparsanız e, sabahtan daha çok kum yıkarsınız. Sabah biraz daha uğraşmalı oluyor. Evet, şurada sabahta çok güzel bir parça var. Onu da göstereyim size. Şöyle taşların içinde güzel bir parça var arkadaşlar. Şöyle. Oraya güzel bir parça sıkışmış. Bakalım bak başka parçalarımız da var mı? Şu anda bizim gördüğümüz o parça. Şöyle. Orada taşların arasında. Taşlar oynuyor ama altın parçası oynamıyor arkadaşlar.
Ve bir parça daha girdi. Savağımıza bir parça daha girdi. Güzel bir parça daha. Şöyle şurada da deminki parçamız. Şu anda iki parçamız var. Ee, inşallah şunların altında da vardır daha. Şu kumun altında. Şu anda bizim gördüğümüz iki parça var sadece. Daha önce de burada buraya benzer parçalar görmüştüm. Bölge zengin bir bölge. Güzel bir dere. Böyle parçaları çok büyük olmasa da güzel parçalar var. Kazdığımız yer şurası. Hemen çalımın, çalının dibi. Bu çalıda bayağı köklü bir çalı. Çünkü çok eski zamanda burada oldu. Zaten onun için burayı tercih ettim. Bu bölge güzel bir bölge arkadaşlar. Zaten gelip fırsat buldukça gelip burada çalışırız. Şöyle çalışmamız devam ediyor. Daha bir iki saat daha çalışacağız. Zaten ben sabaha kaldıracağım. Panla çalışmaya devam edeceğim. İnşallah bütün sonucu sizinle paylaşırız. Ee, şeyde de gördüğünüz arkadaşlar telefonda büyük görünebiliyor ama onların neredeyse yirmi yirmi beş parçası daha bir gram tutuyor. Ne o kadar büyük parçalar değil. Sizi yanıltmasın. Telefondan büyük görünebiliyorlar. Bir bakalım sonuç ne olacak. Hep beraber göreceğiz. Sabahımızı sudan çıkarttık. Şöyle sabahta iki parçamız var sadece. Yani bizim gördüğümüz. Şöyle şu şurada da bir tane parça vardı. Evet. Şuradaki parça da şurada arkadaşlar. Orada şurada iki güzel parçamız var. Onu da bunun yanına alalım. Şöyle iki parça. Bakalım şimdi bunların da yıkamasını yapacağız. İnşallah onlarda da güzel parçalar çıkar. Hacı bu sabah güzel tutuyor.
Çok demir.
Sabahta sıkıntı yok. Şöyle gördüğünüz gibi.
Altta zaten demir tozunu alta alıyor. Sabah güzel tutuyor arkadaşlar. Kaçırma denemesini hiç yapmadım. Bir gün kaçırma denemesini de yapacağım. Acaba altın kaçırıyor mu kaçırmıyor mu? Şu sona doğru bir leğen gibi bir şey bırakırım. Ee, gelen toprak oranın içine dolsun. Sonra onu bir panla elemesini yaparım. Öyle kaçırma denemesini yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yaklaşık bir dört saat falan çalıştık. dört saatlik çalışmadan sonra bunları yakalayabildik. iki tane üç tane çok güzel parçamız var. Tabii bir bunlardan da e, siyah kumu ayırdığımız yer, siyah kumla beraber ayırdığımız da var. Şöyle gölgeleyeyim. Yani şöyle bir iki üç parça, dört parça güzel var arkadaşlar. Yani bugünkü sonuç yine iyi. Güzel görünüyor. Bugünkü çalışmadan çıkardığımız sonuç. Evet, herkese bol sarılar diliyorum arkadaşlar. Bugün çalıştığımız bölge şöyle bir bölgeydi. Toplanıp gideceğiz. Bugün yine sonucumuz çok iyi. Yani ortalama yarım gram altın var burada. Yarım gramlık bir altın var. E hem burası yakında, e, gelip sürekli çalışabileceğim bir yer. dört saatlik bir çalışmada yarım gram. İyi sonuç. Yani ortalama bir iki yüz lira falan yapar. Yani sabahtan akşama kadar çalışılırsa bunu da günlük rahat bir gramlık altın çıkarılabilir. Buranın avantajı güzel parçalar çıkıyor burada. Nabit de diyemeyiz, zerre de diyemeyiz. Parçalar güzel. Bu büyük parçaların e, şöyle söyleyeyim, on beş yirmi tanesi bir gramı buluyor. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı gelecek. Herkese bol sarılar diliyorum.